Cildimin çok hassas olduğu için kışın cildim ve dudağım çok kuru oluyor ve yaralar oluşuyor. E, cilt kremleri de ekserisi alkol içeriyor. Bu alkol içeren kremleri kullanmamız caiz olur mu ve bu şekilde namaz kılabilir miyim?
Aslında bu manada birkaç suale cevap vermiştik.
Evet.
Ee, içerisinde etil alkol bulunan işte kolonya, parfüm emsali, kozmetik ürünlerin kullanılması konusunda. Ee, ki bunu detaylı bir şekilde e, daha önceki konuşmalarımızdan kişiler istifade edebilir.
Evet.
Ancak yine e, özetleyecek gerekirse, özetlemek gerekirse e, alkol gıda olarak tüketilmesi kesinlikle caiz değildir.
Hı hı.
E, ancak e, bizatihi kendisi necis midir, değil midir? Bu konuda Hanefi fukahası e, görüş farklılığında olmakla beraber Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre alkolün bizatihi kendisi necis değildir.
Evet.
Tabi şarabın haricindeki alkolden bahsediyoruz.
Hı hı.
Şarap hakkında kat'i nas olacağı için bu caiz değildir.
Evet.
Aynı zamanda da necistir. Hem haramdır hem necistir.
Hı hı.
Tabi bir şeyin haram olması o şeyin necis olmasını da gerektirmez. Yani bunlar farklı şeylerdir.
Evet.
Kullanılması haram olduğu halde necis olmayabilir.
Hı hı.
Söz gelimi işte uyuşturucu bir takım maddeler vardır ki bunları kullanmak caiz değildir, haramdır ama bunların bizatihi kendileri necis değildir. Yani üzerinize temas etmesi durumunda üzerinizi necis etmez veya cebinizde bulunması durumunda namazınıza mani olmaz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, zehirler vesaireler bu kabildendir. O yüzden şarap ise hem kendisi necistir hem de haramdır.
Evet.
Şarabın haricindeki diğer müskirat, sarhoşluk verici olan diğer alkollü içecekler ise Hanefi fıkhında tartışmalı olmakla beraber tercih edilen görüşe göre necis olmamasıdır.
Hı hı.
İçilmesi haramdır, günahtır ama kendileri necis değildir.
Değil.
Dolayısıyla bedene sürülmesi durumunda kişinin namazına mani olmayacaktır.
Hı hı.
Ama burada şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bu konuda diğer mezheplerin görüşlerini de ele alacak olursak ve Hanefi mezhebinde e, tartışmalı olmasından dolayı eğer bu içecek olarak üretilmiş ise, yani şarabın haricindeki diğer alkollü içecekler gibi bu konuda da Hanefi mezhebinde necis olduğuyla hüküm vermenin daha e, ihtiyatlı olacağı ifade edilmiştir.
Evet. Hı hı. Evet.
E, ve bu konuda da bizim fetva kurulu olarak söylediğimizde içecek olan, yani içilme gayesiyle üretilmiş olan alkollü içeceklerin hepsi hem haramdır hem de necistir.
Hı hı. Evet.
Ama içme gayesiyle üretilmeyen, bahse konu olan kolonya emsali veyahut da kozmetik veya melem krem gibi şeyler, bunlar ise her ne kadar gıda olarak tüketilmeleri caiz olmasa da kendileri bizatihi necis değildir tercih edilen görüşe göre.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu sebeple vücuda sürülmeleri namaza mani değil.
Hı.
Ama özellikle Şafii mezhebine göre bunların necis olacağından dolayı ihtiyaten kaçınılması tabii ki güzeldir.
Evet.
Ama eğer alternatifi yoksa, illaki kullanılması gerekiyorsa da o takdirde kullanılmasına da bir mahsur lazım gelmeyecektir.
Evet.